İtalya'nın kuzeyinde, Alp dağlarının sırtlarında yer alan Stelvio geçidi, dünya üzerindeki en ünlü ve nefes kesici geçitlerden biridir. Ancak bu göz alıcı manzaraların ve eşsiz coğrafyanın arkasında sürücülerin karşılaştığı büyük zorluklar ve tehlikeler bulunmaktadır. Stelvio geçidi, İtalya'nın Lombardiya bölgesindeki Stelvio Ulusal Parkı içinde yer almaktadır. Yüksekliği 2757 metreyi bulan bu geçit, İtalya'nın en yüksek geçidi unvanını taşır ve Alp dağlarında bir ulaşım noktası olarak kilit bir rol oynar. Ancak bu yüksek rakım ve stratejik konum sürücülere bir dizi tehlikeli durumu beraberinde getirir. Geçidin en dikkat çeken özelliği virajların ve yükseklerde sürükleyici uçurumların sıkça bulunduğu dar ve kıvrımlı yollarıdır. Sürücüler 48 numaralı yol boyunca tırmanışa geçtiklerinde 180'den fazla virajla karşılaşırlar. Bu virajlar sürücülerin dikkatini sürekli olarak yüksek tutmalarını ve hızlarını kontrollü bir şekilde yönetmelerini gerektirir. Stelvio geçidinin zorluğu sadece dar virajlardan kaynaklanmaz. Kötü hava koşulları özellikle kış aylarında yolun sürülebilirliğini daha da zorlaştırır. Kar, buz ve tipi sürücüler için büyük bir risk oluşturur. Buna ek olarak Stelvio geçidinde sık sık rastlanan diğer bir tehlike de yüksek rakımın neden olduğu oksijen seviyesindeki azalmadır. Bu durum sürücülerin yorgunluğunu artırabilir ve dikkatlerini dağıtabilir. Bu da kazaların olasılığını artırır. Ancak tüm bu tehlikelere rağmen Stelvio geçidi aynı zamanda doğal güzellikleri ve çevresindeki manzaralarıyla da ünlüdür. Yolculuk boyunca sürücüler etkileyici dağ silüetleri, derin vadiler ve yemyeşil doğa ile karşılaşırlar. Bu geçit sürücüler için unutulmaz bir deneyim sunan eşsiz bir yolculuk noktasıdır. Geçidi geçenler bu zorlu yolculuğun ardında bıraktıkları tehlikeleri ve harika doğa manzaralarını bir arada deneyimler. Bir videonun daha sonuna geldik. Benzer videoların gelmesi ve kanalıma destek olmak için videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.